Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika güzel bir model çalışacağım inşallah Allah izin verirse. Modelimiz yirmi bir ilmekten oluşuyor. Ara ajurumuz, ara modelimiz dört ilmek. Evet, modelimiz bu şekilde ajurlu bir model. Arkası bu şekilde. Dantel gibi harika. Yazlık, özellikle yazlık bluzlarınızda her türlü örgülerinize yakışacak harika bir model. Şallarda, yazlık yeleklerde, atkılarda harika olur. Her türlü örgülerinizi rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir model. Evet, modelime geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. İstediğiniz kalınlıkta iple şişle örebilirsiniz. Ben üç buçuk numara şişle ördüm. Yine üç buçuk numara şiş ile anlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane ajurum, bir tane de ana modelimi anlatacağım. Kenar ilmeğim, bir ters ilmeğim var. Bir tane düz ilmek. Başına atıyorum, iki ilmeği bir edip kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek ördüm. beş tersten sonra on bir tane bir düz bir ters öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ilmek bir ters bir düzden sonra beş tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bu düz ilmeğimiz modele dahil değil. Bu şu ajurun düz ilmesi. Tersimiz ve bir tane kenar ilmeğimiz. Model düzgün dursun diye ben şuradaki düzü ve tersi modelime dahil ettim. Arkada ise ilmeklerimi yine gördüğüm gibi öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane bir ters bir düz ördük. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek, bir tane ters ilmeğimiz var. Hemen başına doluyorum. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir düzümüz var. Bir tane de kenar ilmeğimiz. Tekrar ön sıradayız. Modelimizin ikinci sırasındayız. Bir düzümüz var. Ajurumuzu sürekli bu şekilde öreceğiz. Hem önde hem arkada kenar ilmeğimi arka sırada ters örüyorum. Ön düz yüzde düz olarak örüyorum. Başını dolayıp hemen iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir düz, bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde ben altı sıra oluncaya kadar öreceğim. on bir tane bir ters bir düz. Ben altı sırayı tamam edip geleyim. altı sıradan sonra modelimizi göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar kenar ilmeklerim. Evet, ben altı sırayı tamamladım. Hemen göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıramız oluştu. Ters ilmeğim, düz ilmeğim, başına doluyorum. İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Burası ajurumuz, düzümüz. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. Bu tersle düzü ikisini birlikte sağ bir kesim yapıyorum. Hemen başına doladım. Düzle tersi sağa kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Düzle tersi sağa kesiyorum. Burada bir, iki, üç düzümüz sol tarafta, bir, iki, üç düzümüz sağ tarafta. Bir dolama yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar doluyorum. Bu düzün yönünü çevirip düzgün durması için tersle birlikte kestim. Başına doluyorum.
İkisini bir kestim, başını doladım. İkisini birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane tersimiz, kenar ilmeklerimiz. Arka sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. bir, iki, üç, dört tane düzümüz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmek örüyoruz. Bir düz, bu artmış olduğumuz ilmeğimizi düz örüyoruz. Ortadaki ilmeği de düz örüyoruz. Yanındakini de bir, iki, üç tane düzden sonra bir, iki, üç, dört, beş tane ters, bir, iki, üç, dört düz, bir ters. Yine başına doluyorum. Burası ajur modelimiz. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tersimiz, bir düzümüz ve kenar ilmeğimiz. Arkayı bu şekilde öreceğiz. Ortadaki bu ilmekler artmış olduğumuz ilmeklerimiz arkada düz olarak örülecek. Tersimiz, düz ilmeğimiz, yine başına doladım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Bir düz ilmeğimiz var. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Bu gelen düzle tersi sağ örüyorum. Başına doluyorum. Artmış olduğum ilmekle düz ilmeği sağ kestim. Başına doladım. Yine aynı şekilde sağ bir kesim yaptım. Başına doluyorum. Ortada bir, iki, üç tane ters ilmeğimiz oluştu. Başına doladım. İlmeğimin yönünü çevirdim. Bu defa sola kesim yapıyorum. Başına doluyorum. Kesimimizi yaptık. Başına doladık. Tekrar bir kesim daha yapıyorum. bir, iki, üç tane ters ilmeğimiz kaldı.
Arkayı bir daha göstermek istemiyorum. Çünkü arkadaki ilmeklerimiz bir, iki, üç tane düz. Bu ajur kısmı ters olarak örülecek arkada. Artmış olduğumuz ilmeklerimizi düz öreceğiz. Ortadakiler düz örülecek. Önde ters, arkada düz. beş tane tersimiz, üç tane düzümüz, bir ters, başını doluyorum. iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir ters daha var. Bir düz ve kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek, bir düz ilmek, başını doluyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bu bizim ajurumuz. Bir düz, bir, iki tane ters, iki ilmeği birlikte sağ kestim, başına doluyorum. Tekrar sağ bir kesim, yine başına doladım. Sağ bir daha kesim, bir, iki, üç defa kesiyoruz, kaydırıyoruz sağa doğru. Başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tersimiz oluştu ortada. Yine başına doluyorum. İlmeğin yönünü çevirip artmış olduğum ilmekle birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. İkisini bir kesiyorum. Başına doluyorum. Bu sondaki ters ilmekle birlikte örüyorum. Bir, iki tane tersimiz, bir düzümüz ve kenar ilmeğimiz. Arkayı gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet, modelimiz çıkmaya başladı. Bakın, kenar ilmeğimiz, ters ilmeğimiz, bir düz, başına doluyorum. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düzümüz, bir tersimiz ve ikisini birlikte ördüm. Arada bir tane ters ilmeğimiz kaldı. Başını doluyorum. Bu son kaydırmamız.
Arada bir tane kalıncaya kadar buradaki ilmeklerimizi bir bir kaydırdık, içeri aldık. Başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha başına doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Başına dolama yaptım. Bir daha kesiyorum. Bu son bir tane ilmeğimiz kaldı. Arkada yine gördüğüm gibi örüp geleceğim. bir, iki, üç tane kestiğimiz yer var. bir, iki, üç de bu tarafta var. Toplamda altı tane. Şimdi modelimizi iki tersimiz vardı. Düz ilmeğimiz, başına doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Bu çok kolay ve gösterişli bir ara modeli. Bir düz, bir ters, bir artış yapıyorum burada. İlmeğimin yönünü çevirip hemen bu artmış olduğum ilmekle birlikte kesiyorum. Yine başına doladım. İkisini birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. Bu ortadaki ilmekle birlikte kesimimizi yaptık. bir, iki, üç tane kesim yaptık. üç tane artış yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arada yedi tane tersimiz oluştu. Bu sekizinci terste yanındaki düzü birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. Hemen gelen iki ilmeği birlikte kesiyorum. Yine başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Burada bir tane tersim vardı. Bir artış daha yapıyorum burada. Arkadan ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeklerimiz bir düz, bir doluyorum. İki ilmeği ters olarak örüyorum. Hem önde ters örüyorum hem arkada.
bir, iki tane ters ilmeğimiz, yine bir artışımız var. İki ilmeği birlikte kesiyorum, bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte kestim, başını doladım. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Ortada kalan ters ilmeğim bir, iki, üç, dört, beş. İkisini yine sağ kesiyorum, bir doluyorum. Bir sağ kesim, yine doluyorum. Bir sağ kesim, başına doluyorum. Bir, iki tane ters ilmek, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Arkadan bu artmış olduğumuz ilmeği düz olarak öreceğiz. Burayı göstermek istiyorum bir daha. Bir düz, bir ters, bir düz, iki, düzümüz bir, iki, üç tane oldu. Diğer kısımları ters olarak öreceğiz. Kenarda ters olduğu için artmış olduğumuz bu, bu ilmeği ters olarak öreceğiz. Evet, bir, iki, bunu bu şekilde ters değil düz olarak öreceğiz. bir, iki, üç tane düzümüz, bir ters, bir dola, ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeklerimiz, başına doladım. İkisini bir ördüm, bir düz, bir, iki, üç tane ters ilmek, bir doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum, tekrar doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Başına doladım. Burada ilmeğimin yönünü çevirmem, şu ilmeklerim düzgün durması için bir, iki, üç tane arada ters ilmeğimiz kaldı. bir, iki, üç. Başına doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar başına dolayıp ikisini birlikte kesiyorum ve bir dolama yaptım. bir, iki, üç tane ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz.
Arkadan ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleyim. Tekrar ön sıradayız ve bir, iki ters, bir düz, bir doladım, iki ilmeği birlikte ördüm, bir düz, bir, iki, üç, dört, beşinci ilmeğimizi arttırdık. İkisini birlikte kesiyorum. Yine bir dolama yapıyorum. İkisini bir kestim. Şişme doladım. İkisini bir kestim. Ortada bir tane tersim kaldı. Ve kesim işlemini bu sıra bitirmiş oluyorum. Başına doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Tekrar başına doladım. bir, iki, üç, dört. Bir düz, bir ters. Arka sırayı gördüğüm gibi örüp geleceğim. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir üst modele geçebilmek için on sıra bir ters bir düz öreceğim. Başını doluyorum. Burası ajur kısmımız. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters, bir düz, bir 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 ters, bir düz, bir, iki, üç, dört, beş. Ajurumuzdan sonra iki, dört, beş tane tersimiz var. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, on bir tane ilmeğimiz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bunu on sıra bu şekilde tamamlayıp gelip ikinci modelimizi on sıradan sonra kuracağız. Ben on sırayı tamamladım. Hemen şuradan göstermek istiyorum size. iki, dört, altı, sekiz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bu sıra şurada yaptığımız gibi bir bir alacağız. on sırada bir Şu aradaki sayımız on sıra. on sırada biz tekrar edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sırada bir ilmeklerimizi sağ ve sola açacağız. Bu şekilde dilimlerimizi oluşturacağız. Evet, örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Beni seyredip beğeni ve yorum attığınız için e, ilginize, alakanıza herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.